Selam. Herkese merhaba. Bugün bebeğime tel şehriyeli havuç çorbası yapacağım. Benim bebeğim seviyor. Aslında bütün bebekler sevecek diye düşünüyorum bu tarifi. Çünkü havuç var içinde. Havuçlu olan çorbalı bebekler sever. Bu tarif altı aylık bebekler için uygundur. Bir tane havucumu rendeledim. Bir yemek kaşığı da tel şehriye kullanacağım. Bir yemek kaşığı da zeytinyağı ekleyeceğim. Kemik suyu ekleyeceğim. Ben kemik suyunu tercih ediyorum. Bazen de peynir altı yapıyorum. Hangisini kaynatıp yapmışsanız o da olur. Evet, tenceremi alalım. Evet. Zeytinyağımı ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar. Evet, tenceremi aldım. Altını yaktım. Evet. Bir tane havucumu ekliyorum. Biraz zeytinyağıyla kavuracağım. İyice kavuracağım. Böyle bir beş dakika kavuracağım. Evet, iyice kavurdum. Evet, suyumu ekliyorum. Bir bardak kadar su ekledim. Bir bardak yeterli olacaktır. Yemek kaşığı kadar da şehriyemi ekliyorum. Evet, kemik suyumu da ekliyorum. Ve pişmeye bırakıyorum. beş on dakika kaynasın. Evet, çorbamız hazır.
Vay vay vay.
Evet, altını kapatalım. Bu kıvamda olacak. on dakika kadar pişirdim ben. Ocaktan alalım. Evet, çorbamız hazır. Çok sıcak.
Evet, çorbamızı ekleyelim. Biraz sulu olsun. Evet, çorbamız hazır. Evet, çorbamız hazır. Şimdiden bebeklerinize afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım.